Merhaba arkadaşlar. Konumuz FETÖ. Bildiğimiz gibi Fethullah Gülen Amerika'da geberdi. Fakat ben şoke oldum. Birçok ilerici bildiğim, laik bildiğim sürgündeki gazeteciler FETÖ'yü göklere çıkar diyor. FETÖ'nün iyiliklerinden bahsediyor. İşte FETÖ'nün yakınlarına başsağlığı diliyor. Yani bir tek höngür höngür ağlamadıkları kaldı. Ben bunları ilerici laik zannediyordum. Vatanperver zannediyordum. Bir tanesi Tarık Toros. Adını vermemde sakınca yok. Adanalı hemşerimdir. Tarsusludur. Mersin Tarsus'tan. Tarık Toros Efendi de FETÖ'cü çıktı. Şoke oldum. FETÖ'yü göklere çıkar diyor. Buna benzer birkaç kişi var. Ya gerçekten şoke oldum arkadaşlar. Şimdi FETÖ ile Tayyip Erdoğan arasında fark var mı? Yani FETÖ ile Tayyip Erdoğan arasında fark var diyen ya geri zekalıdır ya da üçkağıtçıdır, tüccardır. İşin tüccarlığını yapıyordur. Bu nasıl bir iş, ben aklım ermedi arkadaşlar. Sonuçta Fethullah Gülen de şeriat faşizmini savunan, şeriatçı faşist bir Türkiye Cumhuriyeti kurmak için uğraşan İslamcı, şeriatçı bir faşisttir Fethullah Gülen ve FETÖ'cüler. Tayyip Erdoğan gibi Fethullah Gülen de FETÖ'cüler de İslamcı, şeriatçı faşisttir. Vallahi arkadaşlar aklım almıyor, aklım almıyor. Ben Tarık Toros'u yıllarca ilerici, laik, yurtsever biliyordum. Gerçekten <laughs> şaşırdım ya. Gerçekten şaşırdım. Yani sadece Tarık Toros da değil yani birkaç kişi. Herhalde bu paylaşımıma şöyle bir başlık atacağım. Tarık Toros'u nasıl bilirsiniz? Şimdi değerli dostlar, FETÖ'cüler Tayyip Erdoğan'la ortakken, yani Tayyip Erdoğan'la birlikte bu ülkeyi yönetirken Atatürkçülere, ilericilere, devrimcilere, sosyalistlere ve Kürt yurtseverlerine kan kusturduğunu hepimiz biliyoruz.
Kan kusturduğunu hepimiz biliyoruz. Kan kusturdu, kan. Tayyip Erdoğan'la birlikte, tekrar söylüyorum, FETÖ'cüler, Fethullah Gülenciler, FETÖ'cüler Tayyip Erdoğan'la birlikte iktidara ortakken ilericilere, devrimcilere, sosyalistlere, Atatürkçülere, laiklere ve Kürt yurtseverlerine kan kusturdu, kan. Yani demek ki her Tayyip Erdoğan'a karşı gelen, her Tayyip Erdoğan'ı eleştiren demek ki ilerici değilmiş, laik değilmiş. Fakat Tarık Toros gibiler kendilerini şimdiye kadar nasıl gizlediler? FETÖ'yü hiç övmediler. Biz de bunları ilerici zannettik. FETÖ geberdikten sonra maskeleri düştü. Ağlamaya başladılar. Ya arkadaşlar, beynimde depremler oluyor gerçekten ya. Yani sadece Tarık Toros da değil yani. Birkaç kişi var yani böyle ilerici bildiklerimiz. Laik bildiklerimiz. Birkaç kişi var. FETÖ'cü oldukları FETÖ geberdikten sonra ortaya çıktı. Tayyip Erdoğan değil mi Asya Banka'nın, FETÖ'nün bankasının açılışına katılan, FETÖ'yle yağlı ballı olan, FETÖ'ye yalvaran, bitsin bu hasretlik, dön Hoca Efendi diyenlerden bir tanesi Tayyip Erdoğan değil miydi? FETÖ'ye eleştirenler mahkemede sürüm sürüm sürünmedi mi? FETÖ ile Tayyip Erdoğan ortakken, birlikte çalışırken FETÖ'cülerle Tayyip Erdoğan, FETÖ'cüleri orduya, polis teşkilatına, devletin en önemli noktalarına yerleştiren Tayyip Erdoğan değil miydi? Şimdi bunu derken şu an orduda, polis teşkilatında FETÖ'cüler temizlendi. Bazı gerizekalılar da diyor ki FETÖ'cüler temizlendi diye seviniyor. Ulan gerizekalı, FETÖ'cüler temizlendi ama Milliyetçi Hareket Partisi ile AKP'liler FETÖ'den farklı mı? En az FETÖ kadar tehlikeli. Yerini MHP aldı. MHP de en az FETÖ kadar tehlikeli. Ne değişti? MHP de şeriatçı, faşist, Arap sevci, faşist bir parti. AKP gibi, FETÖ gibi. MHP'nin Türklükle, Türkçülükle alakası yok ki. MHP ümmetçi, şeriatçı, Arap milliyetçisi, şeriatçı, faşist bir parti.
Bu video kısa olacak arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Saygılar, sevgiler. Bu videoyu paylaşmamın nedeni gerçekten şoke oldum. Tarık Toros beni şoke etti. Mersin hemşerim. Böyle hemşerinin karnı ağrısın. Anadolu insanları gibi beddua ediyorum. Tarık Toros gibi hemşerilerimin evi yansın. Allah ocağına ateş düşürsün. Sürüm sürüm sürünsün diyeyim. Yani bunu derken espri olsun diye diyorum arkadaşlar. Beddua bilimsel değildir. Beddua etmekle kimsenin evi yanmaz. Beddua bilim dışı şeylerdir ve ben bunu espri olsun diye diyorum. Tekrar saygılar, sevgiler, hoşça kalın ama Tarık Toros'un yaptığını Çorumlular yapar mı bilmiyorum ama Osmaniyeli hemşerilerim hayatta yapmaz. Kendinize iyi bakın, saygılar, sevgiler.